Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fasulye piyazı yapıyoruz. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı fasulye, bir tane domates, bir tane kuru soğan, iki tane yeşil biber, bir tutam maydanoz, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım limonun suyu, yarım çay kaşığı karabiber, bir şeker kaşığı sumak, bir şeker kaşığı tuzumuz var. Piyazımızın üzeri için iki tane kaynamış yumurta ve zeytinimiz var. Piyazımızı yapmaya başlıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz, önceden haşladığımız bir buçuk su bardağı fasulyemizi derince bir kaba alıyoruz. Rahat karıştırabilmemiz için. Bir tutam maydanozumuzu ince ince doğruyoruz. Yeşil biberimizi de ince ince doğruyoruz. Kuru soğanımızı yarım ay şeklinde doğruyoruz. Soğanımızı da ince ince doğruyoruz. Kabuğunu soyduğumuz domatesimizi küp küp şeklinde doğruyoruz.
Sosumuzu hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı kabımıza ilave ettik. Sumağımızı ilave ediyoruz. Karabiberimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Yarım limon suyumuzu ilave ediyoruz. Sosumuzu karıştırıyoruz. Sosumuzu ilave etmeden önce soğanımızı tel tel ayırıyoruz. İyice karıştırdığımız sosumuzu piyazımızın üzerine ilave ediyoruz. Piyazımızı iyice karıştırıyoruz. Fasulyemizi parçalamadan piyazımızı iyice karıştırıyoruz. Kaynattığımız yumurtalarımızı ince ince doğruyoruz. Piyazımız hazır. Şimdi piyazımızı servis tabağımıza alıyoruz. Piyazımızı servis tabağımıza aldık. Üzerini kaynamış yumurta ve zeytinimizle süsledik. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fasulye piyazı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.